Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Geçen Roblox videosu çekmiştim. Evet. Bugün de kardeşimle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Maça gireceğiz şimdi çift hesaplaşmaya. Çift hesaplaşma, kardeşim Penny'i aldı. Bende Bonnie var. O zaman hadi maça başlayalım.
Young and reckless coming through.
Maça başladık. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, diğer bunun ikinci partını çekmek için 20 like. 20. 20 like, hatta 10 olsun. Yani desem mi 15 like. 15 like arkadaşlar, labya bas. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilirsiniz. Arkadaşlar, hiç eğlenceli olmayacak biliyorum ama. Arkadaşlar, maalesef ben YGS değilim. Keşke olsam. Ama değilim. Neyse. <laughs> Şimdi kaçıncıyız? Maç 5 karşıda bir Shelly var. Karşıda Shelly var. Elimiz gördüğüm gibi adamı. Evet yani. Abi sen çekilseydin. Peki. O altta Leon isimli bir arkadaşımız var. Bir. Altta bir var. Oh, wow. Arkadaşlar, ben uçuyorum. Abi sen yaparsın. Abi girme onun böyle. Girme onun böyle. Görürüz onu. Sen niye öldün ya? Neyse yani. Kaybettik ya. Oo. Üçüncüye kalmıştım bile. Neyse. Sağlık olsun. Arkadaşlar, bu arada
Üçüncü olmuşum.
üçüncüyüz. Delireceğim ben ya.
Ay neler, benim bir sürü görevim varmış. Görevlerimizi yapsak. Görev.
Arkadaşlar, o zaman kimin seviyesini yükselteyim? Kiminkini yükselteyim? Kiminkini yükselteyim? 12. partta yorumlara bakar yaparım. Arkadaşlar, o zaman şey yapıyoruz. Neydi adı, hemen maça girelim. O zaman bir yorumlarda bir oylama başlatıyorum arkadaşlar. Oylama başlatmayacağım da herkes yorumlara yazsın. Herkesin yorumuna bakacağım. Bu Dokungaç Bonnie'yi mi alayım yoksa Dokungaç Bonnie'yi mi alayım? Yoksa bu Bonnie'yi mi alayım? Topçu Bonnie'yi. Hangisini alayım? Siz seçin arkadaşlar. Şu an ben sizin dediğinize göre alacağım. O zaman hazırsanız maça geçelim. Maça geçtik. Yok, 4 kişiyiz. Sonuncuyu da oldu. Maça giriyor. Arkadaşlar espri yapamıyorum. Aklıma gelmiyor. Keşke espri yapsam da biraz gülseniz. Keşke. Bu arada ben geçen video attım. İzlemeyenler, yani izlemek isteyenler oraya gidip kanalımdan diğer videomda izleyebilirler. İstiyorsanız. İstemiyorsanız keyfiniz bilir arkadaşlar. Yok. Abi bu sefer fazla öne açılma. Benim arkamdan kaldı. Arkadaşlar Brock var. Hop Brock bana vurdu. Brock roketi beni takip ediyor. Arkadaşlar Primo çok iyi bir yerde öldürdü.
Ne abi? Aşağılarda bir tane daha bekliyorum.
Öldürdüm arkadaşlar. Çifte kill aldım. Çok iyi. Abi ölmüş. Haberim yok.
Ama üç tane kişi öldürüyordum en azından.
Hop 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 hop. Abi kaç. Abi kaç. Abi kaç. Abi kaç. Adam bak. Abi öleceğim. Abi kaç. Abi kaç. Abi kaç.
Abi bekle sen beni canı
Öldürdü. Arkadaşı geldi, kaç. Burada bir yerde. Burada burada burada. Öldür öldür. Aa, hesaplaşma. Son bir kişi kaldı galiba.
Hayır,
Son bir takım kaldı. Helalsin be. Arkadaşlar ikinci maçımızı galip olarak bitiriyoruz. Evet.
Takımın birinci oldu diyor.
Zafer. Zafer arkadaşlar. Arkadaşlar 200'lük şeyimi yapmışım, neydi adı? Görev yapmışım. Hop ya süper ender. Neyse. Sağlık olsun. Ender.
Hadi. İnşallah karakter çıkar ya.
Süper ender kardeşime de geldi.
Ah be.
İlk dakika. Arkadaşlar şimdi ne yapalım sizlerle? Arkadaşlar yine 17 dakikalık video olacak. Geçenki gibi. Belki uzatabilirim. Bilmiyorum. Geçenki iyiydi. Neyse arkadaşlar.
Bye bye. Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar hepinize buradan selamlarımı gönderiyorum. Neden anlamadım. Bilmiyorum. Arkadaşlar. Şimdi o zaman maça başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi kardeşimi bekliyorum. Kardeşim yok.
Yallah.
Kardeşimi bekliyorum. Gelmiyor. Allah Bonnie'yi değiştirsem mi acaba?
Geldim ama.
Bonnie'yi Penny olarak değiştireyim ben. Penny ile oynayacağım. Görev var. Sen ne istiyorsan görevli olan bir karakterden. Neyse boş ver bas. Arkadaşlar yine maça başladık.
Görevim sadece maçta.
Maç bulunuyor. Arkadaşlar alttaki ipucuların hiçbir yararı yok. Yemin ediyorum. Sanki şey ipucusu gibi, neydi adı? Neydi ya? Hani bir tane video vardı ya. Bekle hatırlayacağım. Adam şey diyor böyle, göt olmasa çıkamazsınız diyor. Aynı onun gibi ipucunun katkısı tek o amına. Pardon. Küfür. Ama ağzımdan kaçtı.
Kufi yetmen lan.
Arkadaşlar bir baskın atan bir geliyor. Baskıncı. Arkadaşlar dört yanımız Çanakkale Savaşı'ndaki gibi sıkıştık. Ölmem her mağazına yani.
Benim ölmem zaten. Her gün ölüyorum.
Arkadaşlar 3. sıradayız.
Zaten ölüyorum.
Ölmüşüz. Hadi lan hadi.
Goodbye. Amira en azından şu görevimi tamamladım.
Çanakkale Savaşı'nda sona kalan adam gibi hissettim kendimi daha demin.
Lan benim zaten görevim hangi karakter olursa olsun bunlar.
Ha, Spike görürsem diyeceğim ki eller buz gibi, Spike'lar buz gibi diyeceğim.
Ne alaka?
Hadi lan.
Tamam.
Pardon arkadaşlar, ses yükselttim.
Bakayım, kırmızı düğmeye dokun. Abi git ya. Lan ne diyor? Ne biçim bir ipucu lan bu? Bu ipucu neden bir boka yaramıyor?
İpucu yazmıyor ki.
Ha, o ipucu başlatmıyor. Arkadaşlar bir tane bronz güçlü bir adam var.
İpucu yazsa da hiçbir amacı yok ki zaten. Adam öldürüyorsun sonuçta.
Burada tamam. Hatta aşağı, hatta kod var, ben buradayım.
Dur ben arkadan baskın yapacağım.
İşte gücüm var.
Öldü.
Helalsin. Arkadaşlar Çanakkale Savaşı'na gidiyorum.
Aa.
Evet. Çanakkale Savaşı'ndayız. Arkadaşlar ikiz kulelerin arasından geçiyorum. Öldüm.
<laughs>
Şaka şaka lan. İkiz kuleleri bilen biliyor yani. Olayı anlayan anladı şimdi.
Anladım.
Anlayan anladı. Arkadaşlar bu arada videoyu buraya kadar izlediysen inşallah, yani hiç kesmeden videoyu buraya kadar izlediysen inşallah istediğin her şey olur. Amin. Ama videoyu beğenirsen, beğenmezsen olmaz.
Amin. Olmaz.
Beğen, inşallah istediğin her şey olur. Hayırdır lan sen? Arkadaşlar bu maçı da kazandık.
Ben hepsini iki atar öldürdüm.
Helal hoş olsun.
Bunu da birinci olarak bitirdim.
Bu kısma çök.
<laughs> Bu sefer 3 görevim de tamamlandı.
Bastığımıza göre şuna arkadaşlar 37. geldi. Arkadaşlar ne çıkar sizce? Ne çıkar? Keşke yayında olsaydım ya. O zaman 3 2 1 0. Süper Ender. Çıkmadı bir şey. Çıldıracağım.
Emz için kredi şeyi geldi.
Allah. Arkadaşlar. Ne bakıyorsun? Arkadaşlar şu an video bağımlısı bir insana bakıyorlar. Evet. İkisi de. Video bağımlısı birisine bakıyorlar. Neyse. Arkadaşlar bu arada ama neyse. Arkadaşlar bir maça daha girmek yerine başka bir maçla geleceğim size. Düelloya giremem. Bu seviyem yok. Elmas kapmaca mı sıcak bölge mi? Bence 5'e 5 top ya. Bas abi.
Tamam. Oyuna girer girmez 10 kişi nasıl toplanıyor?
Bas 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 bas. Aa, dolandırıldık la.
Oo, oha ya. Oyuna başlar başlamaz öldürdü insan. Bu nasıl bir şey?
Arkadaşlar topu aldım.
Bizim takımdan ilk lan Soltun adı Arda Güler.
Topu aldım. Topu aldım. Topu aldım.
Yani olabilir. Benim işte Cristiano Ronaldo.
Arkadaşlar çaktım topa. Gol! Arkadaşlar birinci gol benden. 66 Ultra Panda. Helal olsun kanka. Arkadaşlar ikinci topu da aldım. Basıyorum basıyorum ya.
Ben
Yeah boy! Yeah boy!
Ya sen niye ben ölünce gol atıyorsun?
Arkadaşlar biraz bağırdım ama yıldız oyuncu olmuşuz. Zafer. Arkadaşlar arkamdaki adam benim götüme mi bakıyor, ben mi öyle hissediyorum? Arkamdaki adam
Ya bence o senin götüne değil, boyu uzun olduğu için kafana bakıyor.
benim götüme bakıyor gibi hissediyor. Lan Barley adamın götü.
Ama ben abi tam da toptaymış şeyin görevi. Toplu görevi.
Arkadaşlar o zaman oyuna bir daha girelim. Son 13. Dakikadayız.
Bir dakika.
20 dakikalık bir video yapalım.
Ne abi şeyimi açsana. Hocamı niye ısırıyorsun?
Arkadaşlar o zaman oyuna başlayalım abi artık. Arkadaşlar kardeşim kutu açıyor. Mega kutu gelmiş.
<laughs>
Mega kutu açıyor. Bakayım ne çıkacak. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı.
Ne kadar çok.
Çöp çıktı. Bakayım. Yalnız bir tane şey açtı. Yıldız kutusu. Süper Ender geldi. Arkadaşlar bekliyorsunuz ama özür dilerim abi, bas artık.
Tamam bitti.
Oyuna girdik. Hadi bakalım. Arkadaşlar sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Bilmiyorum. Ses değiştirici. Ben bu videoda ses değiştirici açacağım galiba. Deneyeceğim olursa.
Oo. İnsan başlar başlar.
Bo bo bo.
Hay senin ben.
Sep ne biçimsin lan bu? Bok atarsın sen. Aa!
Benim takımın isimleri neden bu kadar?
Öldüm galiba, evet öldüm. Evet. Evet. Niye öldüm ben şimdi?
Geber. Barley abi bana ver, abi bana ver. Ne yapıyor?
Öldürdüm öldürdüm.
Ya! Hadi bakalım. 2-0 maçın galibi biziz. Maçın galibi biziz arkadaşlar. Zafer.
Öldürdüm.
Oh my god.
Nasıl ezber oldu?
5 maşallah 80 XP verdi. Kutu Ender.
Aa yine.
Bismillahirrahmanirrahim. Ender. Çıldıracağım.
Ela bu sefer de sen yap. Bir tanesini ben yaptım. Ha.
Şaka mısınız?
Bak gizemliden nasıl şey çıkıyor?
Neyse arkadaşlar şimdi
Evet.
sen bin mi?
Kulüp açıldı Mela abi.
Sen bin kupa mısın? Arkadaşlar şimdi oyuna gireceğim. Ömer abiyi bekliyorum. Abi bas artık oyunu. Ömer'le bastık. Bu da son maçımız olsun. 17. dakikaya geldiğimizde bırakalım artık. Hadi arkadaşlar 20 olsun hadi. 20 olsun, diğer videoya da bir şeyler yaparız artık.
Ya başta başlığına girdim.
Arkadaşlar gördünüz, Arda Güler gibi çalım attım adamlara.
Ha bu arada bir tane bizim takımdan çocuğun
Bas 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 bas. Hadi lan. Hadi lan. Hayda.
bir gol.
Yere. Galiba İrem 2011. Arkadaşlar bir görev daha tamamlandı. Helalciyiz. 5000. 500 pardon.
Benim görev tamam.
Arkadaşlar şey tamamlandı. O da tamamlanacak. 38 geldi. 38. Kutudayız. Elmas verdi, iyi. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Süper Ender çıkmadı. Arkadaşlar şu kutulardansa tek istediğim
Ha ben de neden bu kişi davet et diye gör.
yani bir şey girdi. Arkadaşlar sizi 2 dakika bekleteceğim.
Hayır burada olmalı.
Arkadaşlar 2 salise bekletirim. Bir de salise 2 dakika falan. Ya 2 dakika değil zaten video 20 dakika olacağı için. 10 saniye bekletmekten kapatayım. Girsin oyuna. Arkadaşlar oyuna girdik. Yine. Ama korsan kostümü, korsanların kostümü gelmiş bu arada geri. Karşıdan Melody var. <laughs> Aga ben yengeye nasıl vuracağım ama ya? Öyle şey. Yengeme vuramam.
Ben niye? Melodi birisi var.
Melody ölmüş. Melody öldü. Arkadaşlar gördün mü birisini?
Erol abi. Yengeç yanlarla
Arkadaşlar Rus birisi gol attı. Rus birisi.
Ayakta mı?
Kafa dağıtı. Ya atma oğlum. Atma lan atma. Ver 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 ver. Arkadaşlar 2 gol de o attı. Arkadaşlar yıldız oyun çizgine. Çakın. Arkadaşlar bir görev daha tamamlandı. Çok iyi. Bir görev daha tamamlanmış. 590 diyor. Hop mis gibi çıtır. Yani bir maça daha bastım. Girdik. Düşmanlar falan filan. Korsanların şeyi gelmiş. Çok pahalı ama 169 lira. O kostümü istiyorum bak gıcık.
Oha, korsan adı nasıl? Ya oğlum.
Hoppa! Panda, panda. 66 panda, panda.
Ya.
Atma. Alexandra gol attı. Alex.
Evet.
Alex. Doktor Alex. Arkadaşlar yıldız oyunculuğu göremedim.
Yıldız oyuncusu.
Yıldız oyuncuyum.
Evet, ben gördüm.
Nerede?
Kimin gözünden izliyorsan o yıldız oyuncu. Şurada gösteriyor.
Arkadaşlar 39'a geldik. 40'a geçeceğiz. Arkadaşlar 40'a geçelim, video bitirelim. 20 dakika geçti. Çok fazla mı olur be? Bakayım görevlere.
Ben de bir tane önümde.
Acaba?
Arkadaşlar görevlere bakıyorum.
Şeyden.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Kutudan. Destansı karakter çıktı.
Yok yok. Görünüyor.
Jolt çıktı.
Lan. Demek yok yok mu? Neyse. Arkadaşlar 10 kez tekrar oyna var Rabia. Bak bundan sonra bitirmiyorsun, tekrar oynaya basıyorsun, tamam mı? Şimdi oyunu seçiyorum.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Tekrar oynaya bastım. Şeye basacağım. Elmas kapmaca bas. Elmas kapmaca değil. Sarı düğmeye dokunabilirsiniz sonra için. Brawl Stars. Lebo El Primo.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Neden böyle küfürlü küfürlü?
Değil mi?
Yani küfürlü dediğim.
Arkadaşlar şöyle ortaya zehirimi yayıyorum. Yapış yapış öyle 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 öyle. Arkadaşlar en fazla şey bende elmas. Geçen her şey saldırıydı.
Ben alırım. Ben
Arkadaşlar karşıda istediğim kendi karakteri var.
I'm like feeling so attacked right
Benim olsun bana. Şimdi oynuyorum, beni sinirlendiriyor.
Try my new perfume.
Arkadaşlar
Hashtag winning.
ya bak öldüreceğim oğlum. Canım dolmuyor. Canım da olsa var ya. Ne yapacağım onlara? Oğlum canım dolmuyor.
Gotta get rid of that smell. Time to update my blog.
Arkadaşlar sakın ölmeyin. Sakın ölmek yok. Ya oğlum mal mısınız? Niye ağzını sıçıyorsunuz? Oyunu oynadınız lazım. Öldüm! Öldüm! Şaka gibi. Ya oğlum ya.
I'm here for my blog.
Arkadaşlar onlar kazanıyor. 9 oldular.
Ya bir de son saniyelerde
Öldürmem lazım.
Try some zombies by me.
mi?
Öldürün lan şunu. Aa, no no no. Öldür.
I'm only here for the trophies.
Öldür. Hadi vuracağım, öldür.
Time to update my blog.
Rabia öldür. Öldürdüm. Ya.
Hayır.
Şaka mısın ya?
Of.
Olsun, en azından sen yapamadık.
Hashtag I'm so gonna win everything.
En azından onlar değil.
Şaka gibi ya. Bir daha.
Oha 25 düşman yok etmişim.
I'm only here for the trophies.
Arkadaşlar abi hadi bas.
Tamam.
Yok gelmez.
Ben artık Barley'le oynamışım. Bütün tur Barley'le oynuyorum.
Emzon. Emzon oynanmıyor. Ya Bonnie'yi koyacaktım, uçmuştu ya.
Gel abi, bir sonraki video ne olacak?
Bilmem, yorumlara ne yazarsınız.
I'm only here for the trophies.
Minecraft olsun mu Minecraft?
Arkadaşlar Minecraft videosu çekebilirim. O da yine 26 dakika falan olabilir.
25 dakika.
Arkadaşlar videoları izlerken yani arkadaşlar videoları izlerken canınız sıkılıyorsa hani söyleyin, daha kısa videolar çekebilirim.
Ya başlar başlamaz.
Yani İzlediğinizde bir anlam oluyor yani.
Arkadaşlar,
İzleyen olmuyor, izleyen de oluyor yani.
abimin attığı diğer Roblox videosunu izlemediyseniz bu videoyu hemen izleyince, bu videoyu bitirince sağda veya sağda solda çıkan videoları izleyebilirsiniz.
Let me breathe.
Arkadaşlar çünkü daha bir tane video yükledik.
Aa!
Bu da daha yeni.
I'm so overpowered.
Arkadaşlar 25. dakikadayız. Daha mücadele geçelim. Açıklarımız. Arkadaşlar bak şu Brock'u öldüreceğim ama yeter artık yeter. Şu Brock'u öldüreceğim ama. Canım acıdı ama. Sinirlenmeye başladı.
I'm ready perfume.
Gidin, gelmeyin buraya.
Adam bir vurdu, ölüyor.
Take a chill pill.
Adam vurdu, öldü. Sana sıfıra bir yani 1'e 3 yani.
Kazandık arkadaşlar.
Kazandım. Evet, 6 tane elmas topladım, onda da elmas.
Arkadaşlar yine yıldız oyuncu.
My blog.
<laughs> Arkadaşlar o zaman bu da son maçımız olsun. Hadi bakalım.
Arkadaşlar Minecraft videosundan mangal yapacağız.
Ender geldi. Gizemli karakter yok. Görünüm geldi Bonnie'nin. Bonnie'ye topçu görünümü geldi. <laughs> Arkadaşlar sizden yorumlar yazmanızı beklemiştim. Bonnie'ye görünüm geldi. İstediğim görünüm geldi bir de. Çok iyi. Arkadaşlar Bonnie'nin şu an topçu şeyi var. Neydi adı? Kostümü. Çok güzel gözüküyor. Bonnie'nin özelliğini alsam mı?
Abi hangi karakterimi güçlendireyim?
%35 saniyeli hız.
Abi
Ne
hangi karakterimi güçlendireyim? Emseli mi, Nita'yı mı, Joe'yu mu?
Bunu alayım o zaman, hadi bakalım. Bunu aldım. Ne işe yaradığını gram fikrim yok.
Hadi gelin şimdi görüşürüz.
Arkadaşlar bu da son maçımızdı. Arkadaşlar hepinize bay bay. 40. geldiğimizde videoyu bitireceğim demiştim zaten. 40'a gelmişiz. 1000 para verdi. Arkadaşlar buradan hepinize selam göndermiştim ya dönemde zaten. Neyse, nasıl bitireceğimi anlayamadım. Abi yukarıyı gösterir.
Bekle.
Ben sana alayım. Ben de El Primo. Hatta ben El Primo almayayım. Hadi ben de Bonnie'yi alayım. Arkadaşlar video da burada biter. Hadi yarın da ben sizi bekler. Hadi Allah'a emanet. Bye.